Evet, bir diğer örnek e, A B C çubuklarının e, görünürlüklerinin tespitini yapacağız. Öncelikle profilden alına doğru olanları bir çizelim hemen hızlıca. Bir, bir sonraki kesişme şurası. İki, bir sonraki kesişme noktası şurası. Buna bir diyelim. iki, üç. Alından profile çizelim kesişme noktalarını. Diğer üçüncü kesişme noktası üç, dört ve beş. Evet, hemen ee, profildeki kesişmeyi takip edelim. C ve B çubukları. C ve B çubukları şurada çakışıyor. Bir numaradan başladık. Bu tarafa doğru gidiyoruz. İlk önce neye temas ettik? C'ye. C'yi o zaman burada üste alıyoruz. C'yi kurşun kalemle karaladım. C üstte, B altta. Evet, şurada ne olduğunu bilmiyoruz. Oraya geleceğiz. Sonra ikincisi. İkincide kim var? Burada A ve C. A ve C çubukları çakışıyor. Buradan başladık, yola çıktık, geldik. İlk temas ettiğimiz şey A. Geliyoruz burada A kim? A şu. O zaman A burada, burası için üstte. Burası için üstte A. Hemen şurayı tamamlayabiliriz artık. Şunu boyayıp tamamlayalım. Tamam, şöyle kalsın, çok problem değil. Üçüncüye geldik. Üçüncüdeki çakışma noktası şurası. Burada kim var? C ve B çakışıyor. Buradan yola çıktık. Geldik. A'ya temas ettik. C ile B'yi arıyoruz. Şurada B'ye temas ettik. O zaman B ön tarafta. Hemen B'nin B'nin burada B üstte. Şöyle şöyle çizgi yapayım. Devam ettireyim. Evet, buranın tespitini bitirmiş olduk. O zaman şuradaki A burada altta kalmış durumda. Evet. Şimdi alın için aynı işlemi yapalım. Şurası C ve B çubukları şurada çakışmış. Buradan başladık. C ve B arıyoruz. Bu kim? C. Şurada C'ye temas etti. O zaman C üstte. C şurası. Burada C üstte. Hemen karalıyoruz burayı. C üstte. C'nin rengine boyuyoruz. Sonra ikinci, ikinci kesişme noktası neresi? Şurası. Burada ne var? B, A ve B çakışıyor. Buradan başladık yola. Çıktık geldik. İlk C'ye temas etti. Olmadı. B. Şimdi şurada B'ye temas ediyor. Yani mavi. B görünür burada. İkinci kavşak için B görünür vaziyette. Şurası. Şurayı görünür yapıyoruz. B üstte, diğerleri altta. Şurayı devam ettirelim.
Üçüncüsü için geldik. Şurası. Bu, bu kim? C ile A ile C. Buradan çıktık yola geldik. İlk temas ettiğimiz şey ne? C. C. O zaman burada C üstte. C şurası. C'yi burada karalıyoruz. Bunu devam ettiriyorum. C en üstte. Böyle devam ediyor. Şuradaki bizim A da burada en altta görünüyor. Evet. Bu şekilde.